Hikayelerinde dinliyoruz Murat Hanım'ın başından geçen.
Ha.
Buyur Murat Hanım.
Ha. Ama bak şimdi dil, eskiden dil demirleri vardı. Dil demirleri.
Evet.
Bışkı çeken ağaç. Babam bir tarafta cevizimiz vardı. Koca ceviz. Babam bir tarafta e, duruyor dil demirin sapından yapışıyor. Bir tarafta da beni. Ama ben de on yaşındayım, on on iki yaşındayım.
Gücün yok.
Gücüm yok tabii. Gücüm olsa o gibi çekeceğim. Dil demir çekmek kolay değil. Bir de dil damırı e, işesiz, evsiz yani.
Ağzı açılmamış.
Aynı bışkı, ha, ağaçlar çırmadı.
Ha.
Bu birinden almışız, oraya, orada çekeceğiz. Kafasını keseceğiz, kafasını gözünü. Ondan sonra baban da, baban da melemezlerin orada şey, bahçeleri vardı.
Harım.
Harım, harım, ha, harım. Ha.
Emir yolunda.
Evet, evet, tamam. Harım yolunda şimdi kavakları var bunların. Bir de şeyin var, Mehmet Ağa'nın kavaklığı var. Gel, gelmiş babam, bizde haberimiz olmadan kavak, bir de duvarı vardı öyle duvar, mühüre duvar. Oradan bakmış bu, bu adam söyleniyor ya bana. Öyle bilmem ne ettiğimin oğlu bilmem ne diye. Adam gelmeden oradan almış kopyasını. Gelmiş buraya çinir altında yaymaya başlamış. Ya halal demiş, böyle böyle etti oğlana demiş.
Kıydırma. Erkek anlat.
Erkek vallahi erkek.
Erkek anlat, kıydırma.
Var burada bir demek ki bildiği var yani.
Sinema ne lan Murat? Onu diyeceğim bana.
Dur be, Allah sıra gelecek sıra gelecek dedim ya Allah Allah.
Hadi hadi.
Allah Allah.
Çabuk ol canım, şimdi mezar okunacak çabuk.
Kuydurma diye ben baştan söylüyorum oğlum.
Tamam.
Ondan sonra şimdi ba, ba, ben sinemaya gittim ya.
Ha.
Sinemaya gidiyorum. Hastalık. Hastalık. Elimde yirmi kuruş var, bekliyorum Yıldız Sineması'nın önünde. Oradan ondan sonra babam tabii sinemaya giderken yakaladı beni. Üç film birden oynadı. Saat bir, bire kadar. Zaten en sona korlardı bizi. yirmi kuruş kaç paran varlar dedi şeyin Yıldız Sineması'nın adamı.
Sinemacı. Ha.
Ha, sinemacı. yirmi kuruş. En sona koyuyordu. on on beş dakika bir seyrederdik üçüncü, üçüncü filmi tamam. Ondan sonra çıkar geldik. Saat olmuş saat bir, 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 bir buçuk. Anladın mı? Geldik yatmaya. Bu an, e neredesin? Sinemayı. Ondan sonra bu, bu işi de çekemiyorsun ya. Ulan onu bunu siktimin oğlu. Sinema neymiş lan? Ben anamda atamda görmedim. Daha işte şimdi tadı gelecek yani. yani. <laughs> Anamda atamda görmedim sinema neymiş diye boyuna ben ağlıyorum. Bir de tokat vuruyor bana. Ama baban orada bir hatası varsa kalkıp gelip de ala etme. Çekemiyor. Bilmem ne edemiyor. Diyecek tamam.
Yalnız bir şey bir şey desem, bir şey desem abi.
Hata değil de.
Baban aksi. Baban aksi.
E, niye geldi yaydı burada?
Şimdi bir dakika.
Ondan sonra o sinema İstanbul'a gitti.
Sana dese ki
İstanbul'da millet şimdi İstanbul'da millet bir muhabbet arasında işte bahane alıyorlar ya. İşte Ali Dervişlerin ala vardı da bilmem ne oğlana sinema neymiş de bilmem. Sinema diyor. Sinema, sinema dese a, iyi bir söz.
Ay, kötü söz değil o da ama dili öyle. Sine, sinema ne deyince hoşuna gidiyor herkesin.
Neyse nokta koy, ben de anlatayım. Bu sinemadan gelmiş, babası kıyıda beklemiş. Kıyıda beklemiş. Sinema ne lan Murat demiş. Kaç para köpek elden sen, sen sinemaya gidiyorsun Murat diye bunu dövmüş. Şimdi Murat abim diyor ki baban hatası diyor gelip diyor beni kurtarmadı diyor. Yalnız babası aksi. Şimdi rahmetli babam varsa bak rahmetli babam varsa söyleyeceği söz ne Allah aşkına söyle.
Şimdi oğlum ben
Sen ne karışın lan oğlan benim bilmem nesini etmiyor.
ha, değil.
Söyle mi söz mü? Erkekçe söyle.
O söyler zaten.
Ha? E şimdi bu da diyor ki
Ha, şimdi bak bu şu Özcan var ya, Özcan zengin oldu gitti İstanbul'da, şimdi de kayboldu gitti ya Özcan. Özcan'ın babası vardı. Eskiden biz onlara oturmaya giderdik.
neyse bunu noktalayalım. Ha. So.
Oturmaya giderdik.
Noktaladım.